İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özberk videosuyla karşınızdayız. Güzel çiftimizin güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Özberk çiftinden gelen en güzel, en yeni fotolarımızı sizler için sunuyoruz. Yeni yeni videolarla görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.